Brawl Stars'ın en zor ve en uzun soluklu mücadelesi bugün geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir fotoğrafla geldi. Şimdi bu fotoğrafta bir detay herkesin dikkatini çekmiştir. Benim biraz daha çekti. Neden derseniz bir hafta oldu olmadı sizlerle bir video paylaşmıştım. O videoda teorilerimden bahsettim. O teorilerimden bahsederken ilginç bir detaydan bahsettim. O ilginç detay aslında bu fotoğrafta da görünce evet bunun bir videosu yapılır diye düşündüm. Şimdi sezonumuzun bitmesine az bir zaman kaldı ve Ağustos'un sonunda görüşeceğiz demişlerdi en son Brawl Talk'ta. Doğal olarak bizim meşhur bir sözümüz var. Brawl Talk'un nefesini, heyecanını artık hissetmeye başladık ve fotoğraflardaki her detay da bizim oldukça ilgimizi çekecek. Şimdi ben her zaman söylüyorum. Bir fotoğrafta detay veya gizem ararken en azından ben kendim öyle yapıyorum. Fotoğrafa bakıyorum. Fotoğrafta aykırı bir durum varsa o bizim için detay veya gizem olabilir diye söylüyorum. Teorilerimde bu şekilde bahsediyorum. Aslında bu fotoğrafta da o aykırı bir durum var. Ondan da bahsedeceğim şimdi size. Şimdi bir hafta önce paylaştığımız fotoğrafa bir gelelim. Burada Otis'in yeni yıldız gücünün tanıtıldığı bir fotoğraftı ve şuradaki kapan, taç gibi bir şey bizim dikkatimizi çekmişti. Ve ben demiştim ki bu yeni bir karaktere ait özellik de olabilir, yeni bir özellik de olabilir, bir oyun modudur, işte herhangi farklı bir şey de olabilir. Bunun o şekilde olabileceğini düşündüm. Ama Bel'in aksesuarı diyen arkadaşlarımız da var. Saygı duyuyorum. Tabii ki de olabilir, benziyor. Fakat birazdan bakacağız. Bel'in aksesuarı olup olmadığına tekrardan böyle bir düşüneceğiz. Karar vereceğiz. Şimdi yeni yıldız gücünün tanıtıldığı fotoğraflara nasıl bakıyoruz? Önceki fotoğraflara baktığımız zaman hep bir gizem, hep bir mesaj vardı. Örneğin Byron'ın yıldız gücünün geldiği fotoğraf veya hatta Byron'ın tanıtıldığı fotoğrafta da yeni sezonun bir fotoğrafını almıştık. Yani temasını öğrenmiştik. 5. sezonu Byron'ın fotoğrafını da almıştık ve önceki yıldız güçleriyle alakalı mesajları diğer videolarımda bahsetmiştim zaten. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki taç bizim oldukça dikkatimizi çekti. Buradaki yıldız zaten Otis'in yıldızı biliyorsunuz ki. Şimdi böyle bir fotoğraf daha vardı. Böyle bir fotoğrafta da işte ne diye paylaşmış Brawl Stars Türkiye hesabı. Brawl Stars'a neler geldi, neler gitti. Gidenlerden hatırladıklarınız var mı? Yorumlarda bizle paylaşın. Şimdi bu fotoğrafları normalde Brawl Stars öyle boş boşuna paylaşmıyor. Yani baktığımız zaman bu fotoğraflarda acaba eskilerden bir şey gelebilir mi? Yani benim aklıma şu geldi. Yılbaşlarında verilen eski kostümler mesela Ricochet, Dynamike ve Brock, Retro Brock vardı. Acaba öyle bir şey verirler mi diyorum ama daha yılbaşına da var. Bunu genelde yılbaşında yapıyorlar. Veya yeni eski bir özelliği ekleyebilirler mi? Orada Brawl Stars logosunun hemen altında biletler vardı. Gelmesini inanılmaz çok isterim. Keşke gelse. Çünkü o biletlerin havası çok çok farklıydı. Burada El Primo'nun eski kostümünün maskesi, yani eski halinin maskesi. Sanıyorum burada Jessie'nin remodel olmadan önceki yine eski halinin bir gözlüğü var. Burada Pam'in yine remodel olmadan önce bir durumu var. Şu sanırım Colt'la alakalı olabilir diye düşünüyorum. Arkada bir mega kutu var. Yukarıda Tick var ki Tick'i birazdan yine göreceğiz. Çünkü Mortis'in elinde iğne ile böyle patlatmak istediği bir balon gibi bir şey vardı ki onu da Star Park'tan hatırlıyoruz. Yani o Tick'in elindeki o balon gibi o kafası var ya, onu Star Park'tan hatırlıyoruz. Şimdi onu görünce de acaba Star Park'a bir geri dönüş var mı diye de düşünmüyor değilim ki zaten Dani'nin söylediğine göre her güncelleme zaten Star Park'la alakalı. Bu da Star Park'tayız. Yani Star Park'ın derin denizindeyiz. Her güncellemede genelde Star Park'ta geziniyoruz. Şimdi baktığımız zaman bu fotoğraftaki aykırı durum arka taraftaki robotun bakmasıydı. Bunun dışında baktığımız zaman burada yine bir robotun çıkıp oradaki fıçıdan bakması ve arkadan Daryl'ın gölgesini görüyoruz. Fakat şurada yani şöyle baktığımız zaman burada Barley'nin şişesinin arkasında yine bir gölge görüyoruz. Bu gölgeye baktığımız zaman sanki böyle bir çöp poşeti gibi bir şey var ve çöp poşetinin kafası bağlanmış gibi görünüyor ve baktığımız zaman şu fotoğrafta yani bilmiyorum ama Otis'in buraya çizmiş olduğu durumda mesela bakın şöyle hani ucunda bağlanmış bir yer var ya, yani tahminen sanki biraz da ona benzettim. Tabii ki o biraz daha geniş buradaki ama yani buradaki durum biraz ona benzettim. Bilmiyorum benzeten var mı? Veya bu oyundaki spreylerden birisi de olabilir. Bilmiyorum, bilenler varsa yazsınlar. Bu arka taraftaki robot da yine bizim dikkatimizi çeken durumlardan birisiydi. Ve robotlarla alakalı zaten Jesse, Penny, robotlar ve Anka Crow diye oyun liderimiz Frank'in bir remodel durumu vardı. Yani çok çok fazla robot detayı var. Brawleywood sezonundan beri her fotoğrafta bir robot detayı görüyoruz. Acaba artık o remodel zamanı robotlar içinde geldi mi diye bir düşünmüyor değiliz. Fakat şimdi bu fotoğraftaki bu taç mı artık belin bir yani belin bir aksesuarıysa neye işaret olabilir? Böyle bir kostüme işaret olabilir mi? Olabilir ama ben sanmıyorum. Neden sanmıyorum? Çünkü Brawl Stars bir kostüm için genelde böyle fotoğraflara yaymaz. Yani bir tane fotoğrafa koyar geçer. Hani oradaki detayı yakalarsın yakalamazsın, artık o sana kalmış bir şey ama bir kostüm için 2-3 fotoğraf ayıracağını çok çok zannetmiyorum. O yüzden belin aksesuarının burada olması ve bu robotun kafasında da aynı durum. Bakın yanındaki çarpı işaretine kadar, yani sadece bir renk farklılığı var ama buradaki detaya baktığımız zaman da bunun açık açık bir detay veya mesaj olabileceğini anlıyorum. Yani dediğim gibi belin aksesuarı olsa bu, tabii ki belin aksesuarı da olabilir ama yani neye işaret olacak? Belle alakalı neye işaret olacak? Aklıma bir şey gelmiyor. Kostümden sonra bir bakıyorum. Acaba belin üçlüsüne bir karakter işaret olabilir mi? Ha, öyle bir şeyse tabii ki de olabilir ama dediğim gibi bir kostüm için 1, 2, 3 fotoğrafı ayıracağını hiç zannetmiyorum. Dediğim gibi bir fotoğrafı atar geçerler. Yani yakalarsan yakalarsın, yakalayamazsın artık. O da bize kalmış bir durum. Baktığımız zaman burada Mortis var. Şimdi Mortis'in elinde kürek var abi normalde. Şimdi Mortis'in burada küreği yok ve elinde bir balon ve Tick'in kafası gibi bir şey var ve onu patlatmaya çalışıyor. Yani hani yaklaşma patlatırım gibilerinden bir durum var. Şimdi bu Mortis'e bir kostüme işaret olabilir mi? Yani elinde böyle bir balonla gezdiği bir kostüme işaret olabilir mi? Olma ihtimali var. Çünkü elindeki Balonun farklı başka bir anlamı olamaz diye düşünüyorum. Burada zaten üçlümüz belli. Emz, Frank ve Mortis. Yani Mortis Mortuary. Hatırlarsanız bir Mortuary sezonu bekliyoruz ya. Yani şimdi Mortuary sezonu bekliyoruz. Evet, çünkü neye göre bekliyoruz? Star Park'a göre bekliyoruz. Şimdi önümüzdeki sezon bir Cadılar Bayramı yaşamak durumundayız. Çünkü Cadılar Bayramı'nın, yani önümüzdeki sezonu yine bu sezonlar gibi düşünürsek 60 gün falan diye düşünürsek eğer, yine evet Cadılar Bayramı'nı önümüzdeki sezonda yaşayacağız gibi görünüyor. Ve bu üçlü de Cadılar Bayramı için en uygun üçlü diye düşünüyorum. Ortamları yok. Yani ortamları yok derken ortamları var ama bir sezonumuz yok. Ve Star Park'ta biliyorsunuz ki birçok yeri gezdik ama orada sadece bir Mortuary bölümü kaldı. Mortis'in mezarlığı diye bekliyoruz. Artık gelir gelmez bilmiyorum ama hatta biliyorsunuz şu arkamda bir tane tabela var. Bu tabelayı ben 4. sezonda Lou'nun geldiği sezona göre ayarlamıştım. Lou'nun yani Mr. P'nin oteli Snowtel'e göre ayarlamıştık. O fotoğrafta Snowtel, Bazar ve alt tarafta da Mortuary yazıyordu. Fakat o Mortuary'e hiçbir zaman gidemedik. Üst taraf bir sezon, ikinci taraf bir sezon, alt taraftaki Mortuary'nin bir sezonu yoktu. Oyunda haritalarımız vardı ama bir sezonumuz yoktu. Mortuary sezonunda artık gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Umarım gelir ama dediğim gibi Cadılar Bayramı da içinde yaşayacağımız için önümüzdeki sezonun olma ihtimali de olabilir tabii ki. Bu fotoğrafta da bu mezarlık üçlüsünün gösterilmesi ve arka taraftaki bu robot durumu da oldukça ilginç. Şimdi bu fotoğrafa aykırı durum nedir biliyor musunuz? Bu fotoğrafa aykırı durum bu robot aslında. Yani tabii ki şu an bütün savaşçılarımız bir derin deniz savaşı içerisinde ama bir tane robotun da suyun altında ne kadar hayatta kalması, yani elektronik diye düşünürsek, böyle düz mantık bakarsak bu robotun burada olması zaten oldukça fotoğrafa aykırı bir durum arkadaşlar. Artık yani sürekli bir robot görmüyoruz. Hani eskiden Spike çorabı, zaten Spike çorabını sürekli görüyoruz ama hani artık Spike çorabını göremezsek bir detay diyoruz ya. Gerçi bu fotoğrafta Spike çorabını ben göremedim. Buradaki robot da artık robotları göremezsek bir detay diye düşünüyoruz ve baktığımız zaman buradaki robot ve şuradaki durum da oldukça dikkat çekici bir durum gibi görünüyor baktığımıza göre. Yeni sezonla alakalı birçok teori ürettik. Yani elimizdeki kısıtlı fotoğraflara, yani fotoğraflar neyse biz ona göre teori üretiriz. Buna rağmen kısıtlı teoriler ürettik. Bakalım artık neler olacak, neler bitecek. Tabii ki her gelen fotoğrafı tekrar tekrar incelemeye devam edeceğiz. Yani Brawl Stars tarafından atılan her fotoğrafta yine sizlerle video olarak veya canlı yayın olarak karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de ücretsiz şekilde kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir tane de aşağıdan like atarsanız çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi bu fotoğrafları tekrar tekrar, yeni bir fotoğraf atılırsa ben de yine karşınızda olmaya çalışacağım. Teorilerimle karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de teorilerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.